Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Ben Fatih. Bugün sizlerle beraber aracı kurumların bizlere sunmuş olduğu model portföyleri inceleyeceğiz. Bakalım bizlere hangi şirketleri sunmuşlar ve bunların getiri potansiyeli nedir? Hep beraber bakalım. Öncelikle yasal uyarıyı da yapmış olalım. Daha sonradan şirketlere bakmaya başlayalım. Öncelikle Ak Yatırım'ın model portföyüne bakıyoruz. Model portföyünde bulunan şirketler Ford Otosan, Garanti Bankası, Koç Holding, Mavi Giyim, Medical Park, Migros, Otokar, Torunlar Gayrimenkul, Türk Telekom, Türk Hava Yolları ve Yapı Kredi Bankası olarak karşımıza çıkıyor. Tabi burada en fazla getiri potansiyeli Koç Holding'de gösteriyor. 12 aylık hedef fiyatı 315 TL vermiş. %113'lük bir getiri potansiyeli bizlere sunmuş. Yalnız bu şu demek değil. Mavi Giyim %107 getiri potansiyeli varken Koç Holding'in %113 olmasına rağmen Mavi Giyim Koç Holding'den 12 aylık hedef fiyatında fazla getirebilir arkadaşlar. Bu sadece Ak Yatırım'ın bizlere sunmuş olduğu ve belirli sebeplere bağlı olan tahmini getiri potansiyeli adı altında sunduğu bir rasyo. Burada en fazla 4 tane şirketi baz aldım. Ak Yatırım'da bizlere getirili potansiyeli olarak sunulan Koç Holding %113, Mavi %107, Migros %90, Yapı Kredi Bankası %80 getiri potansiyeli sunmuş. Hemen burada Ak Yatırım'ın model portföy performansını görüyoruz arkadaşlar. Peki neye karşı? BIST 100'e karşı. BIST 100'e karşı Ak Yatırım'ın model portföyü ne getirmiş, ne kazandırmış, BIST 100'ün gerisinde mi kalmış? Bunları görebiliyoruz. Hemen geçiyorum. Tabloyu inceledikten sonra genelde Ak Yatırım BIST 100'e göre daha fazla getirirken kayıplarda da her zaman daha az kaybetmiş olduğunu görüyoruz. Hemen geçiyorum. Burada da Oyak Yatırım'ın bizlere sunmuş olduğu getiri potansiyeli olan şirketlere bakıyoruz. Öncelikle Sabancı Holding bizlere getiri potansiyeli olarak %105 sunarken BİMAŞ %62, İş CTR, İş Bankası yani %88, Yapı Kredi %111, Turkcell %56, Ford Otosan %43, Türkiye Sigorta %38, Albaraka %80, Aselsan %11 ama eksi %11, İş Menkuller %86 bizlere getiri potansiyeli sunuyor. Kapanış fiyatları last close. Aslında 4. ayın 10'unda baz alınarak yapılmış. Hemen hedef fiyatlara bakalım. En çok getiri beklentisi dahilinde 4 tane şirketi söylüyorum. Bunlardan Yapı Kredi Bankası 48 TL 70 kuruş beklerken en çok diğer beklentisi olan %105 getiriyle Sabancı Holding'i baz almış. O da %60 TL, %60.30 TL bizlere bir getiri potansiyeli sunuyor. Ondan sonra Sabancı Holding %105 getiri potansiyeli ile 160 lira 30 kuruş hedef fiyat vermiş. Daha sonrasında %88 ile İş Bankası 21 lira 40 kuruş hedef fiyat verirken İş Menkul'ün hedef fiyatı da %86 ile 74 lira 56 kuruş olmuş. Dediğim gibi bunlar 12 aylık süreçte sadece bir hedef fiyat, tahmin ne olabilir? Bu seviyelere gelecek diye bir şey yok. O yüzden yatırım yaparken bunun riskini de doğru hesaplayın arkadaşlar. Bunlar aracı kurumlar yapıyor diye siz de yapacaksınız diye herhangi bir şey yok. Hemen geçiyorum Gedik Yatırım'a. Gedik Yatırım'da da en fazla 4 şirketi inceliyoruz. Öncelikle en yüksek getiri olarak bizlere TAP Gıda'yı, pardon, TSKB sunmuş. %95.6 bir getiri potansiyeli sunarken TAP Gıda ise %79.9 bir getiri potansiyeli sunmuş arkadaşlar. Diğer sırada Migros 68.1 getiri potansiyeli sunarken en son Garanti Bankası %66.9 bir getiri potansiyeli sunmuş. Garanti Bankası diğer aracı kurumda da vardı, fark ettiyseniz. Orada getiri potansiyeli yüzde kaçtı? Ya da hedef fiyatına bakmak daha iyi olur. Garanti Bankası'nın hedef fiyatı 185 lira verirken Ak Yatırım bizlere Yapı Kredi, düzeltiyorum Garanti. Garantide 180 TL hedef fiyat vermiş. O Gedik Yatırım ise 185 lira hedef fiyat vermiş. Aslında aralarında çok da bir fark yok. Demek ki aracı kurumlar 3 aşağı 5 yukarı aynı şeyi düşünüyor. Peki Gedik Yatırımı da şöyle bir not düşmüş. Eklenen şirketler ve çıkartılan şirketler diye. Eklenen şirketlere Enka'yı eklemiş arkadaşlar. Enka'yı eklerken de %58.3 getiri potansiyelini eklemiş. Turkcell'i çıkartmış arkadaşlar.
En alt kısımda da şirketin aslında fonun bizlere bist 100 karşısındaki getirisini gösteriyor. 2023 yılında %64.6 getirirken Gedik Yatırım bist 100 getiri potansiyeli, getirisi 21.4 olmuş aslında. Potansiyel demek biraz yanlış olur. Getirisi 21.4 olmuş. 2024 yılında %48.6 getirirken Gedik Yatırım bist 100 %12.9 getirmiş. 2025 yılının başından itibaren Gedik Yatırım eksi %2.6 getirirken veya götürürken bist 100 ise %2.1 getiri sunmuş arkadaşlar bizlere. Hemen Turkcell'i neden çıkarttığına bakalım. Turkcell'i şu yüzden çıkartıyoruz demişler. Turkcell model portföyümüze aldığımız 25 Temmuz 2023 tarihinden günümüze %106'lık bir mutlak getiri ve %45'lik bist 100 göreceli getirisinin ardından portföyde telekom sektörü ağırlığımızı normalize etmek adına model portföyümüzden çıkarıyoruz demiş. Zaten gördüğümüz gibi Türk Telekom model portföylerinde bulunmakta ve Turkcell bulunmakta. Bunların ikisi fazla olur diye ve artık portföydeki ağırlıkları da biraz fazla olduğundan dolayı Turkcell'i çıkartma kararı almışlar. Peki Enka'yı neden eklediklerini de açıklamışlar. Enka İnşaat'ı model portföyümüze eklemeye karar verdik. Hisseler güçlü 2025'in birinci çeyrek finansalları, birikmiş siparişlerinde olası ilaveler, beklenen elektrik fiyatları artışı ve enerji segmentinde kapasite arttırım projeleri gibi çeşitli katalizörlere sahip bulunuyor demiş. Ayrıca da Rusya-Ukrayna savaşında olası bir barış. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Enka Rusya tarafında çok ciddi yatırımlar olan, çok ciddi iş yapan ve çok ciddi iş alan bir firma. Hemen devam ediyoruz. Yani buna istinaden, yani Rusya ile Ukrayna savaşındaki bir barışın olması olasılığına istinaden Rusya'daki gayrimenkul varlıklarının yeniden değerlenmesine neden olabileceğini söylemiş. Enka'nın hali hazırda 6 milyar Amerikan dolarından fazla birikmiş siparişi, demin dediğim gibi yani 6 milyar Amerikan doları çok ciddi bir para arkadaşlar. Sadece sipariş bu, sipariş. 5.3 milyar ABD doları net nakit pozisyonu ve gelirinin yaklaşık %75'inin yurt dışından gelmesiyle sınırlı Türkiye riski bulunuyor. Yani çok ciddi rakamlar arkadaşlar. Yani bir şirket için. Devam ediyorum. Türkiye riski bulunuyor. Şirket hisseleri tahminimize göre 3.7 çarpı 2025 ve 1.5 çarpı 2026 fiyat FAVÖK, fiyat değeri ve FAVÖK çarpanlarıyla işlem görmektedir demiş. Bu yüzden eklediklerini belirtmişler.
Arkadaşlar, beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.